الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر داريا.
يا جماعة نحن دمنا رخيص ما شيء في سبيل الله، لكن القرآن دمه عندنا القرآن، كتاب الله، كتاب الله يا شباب. والله والله لا نسألكم، لا نسألكم أمام الله. كل شيء مسلم في العالم كله، والله لا نسألكم أمام الله، والله لا نسألكم أمام الله، والله لا نسألكم أمام الله.
Dünyada bu kadar fesat, bozulma vardı. Ayak oyunlarıyla meşgul olacağınıza, birbirinize haset üreteceğinize, konuşmalarında bit yeni arayıp yüzüne vurup rezil edeceğinize insanları, siz Allah'ın dinini kalkındıran, Afrika sizi bekliyor, Asya sizi bekliyor, Antarktika sizi bekliyor. Siz Kur'an'a şu ayetle de inandınız. Kendinize gelin artık. Ha Amerikano stil, ha Kızıl Çin, mavi kitaplı Mao, kızıl kitaplı Leninler seni de fark eder ya. Aynı gavurluk. Filanca kilise, filanca sinagog, neyse filanca papazlar, filanca vatandaşlarla yeni yılda bir Noel ağacının şak açılışını, kutlayışını. Adı gavur, kendi gavur, yalnız şirin bir fotoğrafla, pamuk sakalıyla, yamuk şapkasıyla falan filan böyle piyasa oluşturmaya, miniklerin gönlüne bile virüslendirmeye, virüslendirerek sokmaya, basit çizgi filmlerle, sevecen sıcak yaklaşımlarla bizde rahip terasa konuşmaz.
Ey Türk gençliği! Suriye'deki küçücük Müslüman çocuklarını acımadan katleden düşmanın dini bayramını neden kutluyorsun?